Selam dostlar, evinizin mühendisi geldi. Yine bir hasar tespitindeyiz. Binalarda farklı farklı çatlak türleri var. Maruz kaldığı ortamdan dolayı sıvası atan yerler. Dış ortamdayız ve burada hava şartlarına maruz kalıyor. Bu binalarda su yalıtımı yapılmadığı için ister istemez buradaki yapı elemanları sudan ve çevresel etkenlerden etkileniyor. Ve gördüğünüz gibi taşıyıcı elemanlarımızda pas payı dediğimiz kolonlarda veya kirişlerde demiri korozyondan koruyan bir yapı elemanımız var burada. Sıvamız patlamış. Gördüğünüz gibi kolaylıkla ayrılabiliyor. Demirler gördüğünüz gibi korozyona uğramış. Biz binayı statik projede 16 demirle bile çözmüş olabiliriz. Korozyondan sonra 12 milime düşebilir. Özet geçecek olursak her çatlaktan korkmamız gerekmiyor. Fakat o çatlakları acilen gidermemiz, bakım yapıp optimum şartları sağlamamız gerekiyor ve en önemlisi binalarda su yalıtımı ve düzgün bir boya uygulaması yapılması gerekiyor. Şimdilik benden bu kadar. Ben Kaçar, Ahmet Kaçar.
İnşaata dair her şey bu kanalda. İnşaat.tv.